Bugün hediyemize bakıyoruz.
Ben sana böyle bir konu söyledim mi söylemedim.
Hadi bakalım. Evet. Ne çıkacak acaba?
İlk bir hediye çek. Hepsinden bir tane ara ara çekiyoruz. Oo, bir tane hayallerim, bir tane hayalim, benim hayalim arkadaşlar kredi kartıma para yüklemek. O kredi kartı geldi. Hayalimi gerçekleştirmek için uygun malzeme. O para geldi. Bir de yine para geldi. Yine para.
Kimse gelmedi.
Yine para.
12'de vasıta var mı?
Yine para. Bir sürü para. Karta paramı yükleyebiliyorum. Paramı yükleyeceğim ben kredi kartına. Mıngın mıngın. Mıngın. Anne.
Tamam mı?
Yok, seninle bir oyun oynayalım anne.
Aram.
Anne, seninle oyun oynayayım.
Aram, kapatayım mı?
Kartıma koydum paraları sana yatıracağım. Sen de bana paralı Microsoft mühendisliği yapacaksın.
Tamam. Anlaştık.
Ben 18 yaşında bir adamım. Size kredi kartımla ödeme yapıyorum. Ödemeyi çektim.
Harika. Tamam, çektim.
O kadar yeter mi?
Yeterli.
Tamam. Hemen. Siz de bari paranın üstünü verin.
Tamam.
Ablacığım bizim burası var ya, merkeze 15 kilometre yürüyemez. Yalan söylüyor.
Şey.